Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. İsmim Hasan, soyadım Ergenay. Aile şirketiyiz. Ailemiz 3 kişiden oluşmakta. Annem, babam, ben. Yönetim kurulu başkanımız, babamız Abdurrahman Ergenay. Annemiz finans müdürü. Biz de üretim, sevkiyat gibi operasyonlarda görev almaktayız. İşletmemiz 2008 yılında çamaşır kurutmalık ve merdiven çıkan pazar arabası olarak başladık. İlerleyen zamanlarda böyle bir şeyin, yani Türkiye piyasasının, Türkiye pazarının kamp sandalyesi ve otludur ürünlere ihtiyacı olduğunu düşündük ve sektörümüzü buna yönelttik. Kamp sandalyesi, işte kamp taburesi, kamp koltuğu gibi ürünlere yöneldik. Otludur ürünler kısacası. Şu anda spor ekipmanları, kamp ekipmanları, portatif ürünler üretmekteyiz. Sandalyemiz ilk önce bize boru olarak geliyor. İstanbul, Zonguldak, Ereğli, İzmir gibi fabrikalardan borularımız geliyor. Biz burada kesiyoruz, deliyoruz, kıvırıyoruz, bükmemizi yapıyoruz. Oradan boyahane kısmına geliyor. Elektrostatik toz boya işlemi oluyor orada. Boyandıktan sonra gruplama kısmına geliyor. Ürünlerimiz orada gruplanıyor. Ondan sonra tekstil kısmımız var. Tekstil kısmında sandalyelerimizin kumaş kısımları yapılıyor. Oradan en son olarak giydirme kısmına geçiyor. Giydirmeden sonra kalite kontrol yapılıp ambalaj, paketleme bölümüne geçiyor. Türkiye'de şu anda üreten 3 kişiyiz kamp sandalyesini. Ama daha demin bahsettiğimiz gibi piknik sandalyesini üreten evet arkadaşlarımız var. Sandalyeyi alırken en önemli dikkat etmemiz konu biliyorsunuz kanserojen madde çok çok önemli. Bizim ürünlerimiz %100 ftalatsızdır. Ftalatsız ürünler üretmeye özen gösteriyoruz. Zaten Metro Gross'lar gibi firmalara verdiğimizden dolayı onlar insan sağlığına çok dikkat ettiği için biz ftalatsız ürün üretmeye çalışıyoruz. Tabii ki ürünün kalitesi çok önemli. Sonuçta buna bir bedel veriliyor, bir ücret veriliyor. Bizim ürünlerimizin en büyük özelliği ürünümüz çıkıp portatif bir şekilde kumaşı yıkanabiliyor. Alacak olan vatandaşlarımıza bunu dikkat etmesini öneririz. Ondan sonra boruları boya bahsettiğimiz gibi boya çok önemli.
Sonuçta açık alanda kullanıldığı için sandalye denizde, kumsalda, sahilde, doğada kullanıldığı için boya kısmına çok dikkat etmelerini öneririz. Boyasının atmaması çok önemli. Sonuçta altında bunun DKP saç var. Bu saç paslanma yapabilir. Ondan dolayı boya kısmı. Zaten haricinde standart bir mal. Dediğim gibi Türkiye'de 2 kişi, 3 kişi ürettiği için yani kamp sandalyesinde bir problem yaşayacağını zannetmiyorum vatandaşımızın. Piknik sandalyesi alırken de en önemli unsuru ahşaptan oluştuğu için piknik sandalyesi ahşap kısımları kolları yırtıyor. Ona dikkat etmeleri, vernikli olması, pürüzsüz olması. Arka kısmında mil kısmı var. Mil kısmına dikkat etmeleri vatandaşlarımızın düşmemesi için. Mil çıktığında vatandaşlarımız bazen düşüyorlar. Ya böyle tepkiler zamanında aldık acemiyken 2008 yıllarında böyle şeylerle karşılaştık ve bunların hepsini iyileştirdik. Şu anda ürünümüzde, ürün gamımızda hiçbir sıkıntı yok. Dediğimiz gibi tüm sertifikalarımız mevcut, tüm belgelerimiz de mevcut. Bu şekilde üretimimize devam ediyoruz. Sevkiyat işlemlerimiz ulusal market zincirlere çalışmaktayız. Bunların sevkiyat dönemlerinde ürünü ilk önce kendi depomuzda stoklarımızı güncelliyoruz. Üretip depomuza koyuyoruz. Ondan sonra işte sevkiyat bölümleri, işte sevkiyat birim amirlerimizle beraber bize ulaştırılan listeyle beraber sevkiyatımızı gerçekleştiriyoruz. 105 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. Ekibimiz 3 vardiyadan oluşmaktadır. Sabah vardiyası, ondan sonra akşam vardiyası, bir de gece vardiyası. Bunlardan oluşmaktadır. Yani 24 saat çalışıyoruz aralıksız, full tempo. Ekibimizde en çok seçici olduğumuz genç kadro. Çok önem veriyoruz genç kadroya. Ağırlık olarak bayan çalışmaktadır işletmemizde. Zaten tekstil kısmımız, işte gruplama kısmı genelde bayanların elleri daha yatkın olduğu için bayan çalışmaktadır. Firmamız ağırlıklı olarak bayanı daha çok tercih ediyor. Boyahane, işte demirhane, bükme, kıvırma gibi işlerimizde de erkek personellerimiz. En çok dikkat ettiğimiz özellik tabii ki de herkesin dikkat ettiği gibi diksiyon, donanım, iş tecrübesi, iş bilgisi, bunlara dikkat ediyoruz.
İleriye dönük hedeflerimiz şu anda bizim asıl hedefimiz komple her şeyi kendi bünyemizde üretmek. Boruyu, kumaşı, işte plastik ham maddeyi vesaire. Tabii ki de bunların hepsi bir ekonomik güç olduğu için çok ciddi yatırımlar. Malum pandemi var. Ondan dolayı biz de herkes gibi işletmemizi, kendimizi korumak zorundayız. İlerideki hedeflerimizden bir tanesi boru hattını kurmak. Boru fabrikası. Boru fabrikası kurup borumuzu kendimiz çekmek. Hedeflerimizin arasında ilk dediğimiz gibi boru tesisi var.